Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgü Mut. Bu sefer bağıramıyorum çünkü tatile gidiyoruz. Saat 4, gece 4. Şimdi valizleri aşağıya indirmiştik dünden. Şimdi çantaları ve yola çıkacağız. Ay, konuşamadım, çok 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 heyecanlıyım. Takılarımı falan taktım. Hadi çıkacağız. Evet, videoyu başlattık. Öykü de burada çantasını hazırlıyor. Stiline bir şeyler bilmem neler takıyorlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar kombinimi göstereceğim. Size durun. Birazcık fazla mı süslendim bilmem. Altında böyle bir şey var. Uzun bir şey giydim ama ince. Gerçekten bayağı ince, dokunursanız direkt alttan eliniz gözükebiliyor yani. Ama hiç göstermiyor, merak etmeyin. Şöyle. Böyle giydim. Normalde eşofman giyecektim ama valizime koydum ki sonradan babaanneme gideceğiz. Belki bir şey olur da babaanneme gitmek de başka bir yere gidelim. Bir şey saçma tabii ama.
Özge, sen aldın mı bunu?
Hı.
Alacağım.
Aldım.
Tamam. Ben buraya astım, şimdi çıkaracağım.
Bir de akşam olduğu için serin olur diye altımı uzun giydim. Bir de hırka giyeceğim. Çok sıcak. Muhtemelen giymem. Şu hırkayı giyeceğim. Göstereyim. Bu da ince. Normalde kalın giyecektim. Annem dedi.
Gerek var mı?
Ha?
Gerek yok değil mi?
Neye?
Bakın. Bu da ince. Bunu giyeceğim ama hiç kombinle uyumlu olmayacak. Ama
Kapşonlu değil.
normalde bunu giyecektim. Şöyle bir hırkam var. Bunu giyecektim ama bu da abi çok kalın. Neyse şimdi hırkamı giyeyim. Hırkam giyeceğim. Tabii arkadaşlar siz bunu galiba perşembe falan izleyeceksiniz. Günaydın mı diyeyim, iyi akşamlar mı diyeyim, iyi öğlenler mi diyeyim, bilmiyorum. Bakın kombinle alakasız uyum ama mecbur. Ama şey olsaydı bir de gözüm kanlanmış ya. Bir de gözüm dahi uyumsuz olur ama küçüklüğümde aldım yani. Evet, aşağı iniyoruz. Tamam mı?
Daha kamera çekiyorum hadi.
Ya tamam be.
Gözüm alayım.
Çantaları onlar mı alacakmış?
Yok, tamam.
Tamam.
Ama istersen ben çekerim kamerayı.
Kocaman.
Ya da ver, ben senin yastığını alayım. Tamam mı?
Aa.
Şu toka kimin yerdeki?
Saçına toka aldın mı?
Çıkıyoruz.
Özgü sen pelevet.
Ne?
Ben pelevet.
Babam getirecek ya.
Yo, yastıkları babam getirecek. Baba. Sticimi almadım. Sticimi.
Ha, tamam. Ben nasıl gözüküyorum?
Ağzın gözükmüyor. Ver ben çekeyim istersen.
Hayır.
Gözükmüyor Özgü, hep ağzın gözüküyor. Yüzün gözükmüyor. Böyle tutuyorum. Bura yok. Burada böyle yok.
İşte.
Keşke şunu alsaydım, servis çubuğunu.
Ben şeyi almadım. Su geçirmez kılıfı. Neyse yani sokmam.
Kalacağım. Bugün de koltukta.
Şimdi gidiyoruz.
Ben açmayayım sonra
Öykü bir şey soracağım. Heyecanlı mısın?
Aha, bak Özgü ben
Ya ben sana bir soruyu soruyorum. Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Ne kadar?
Çok. Dünyanın yarısı.
Peki
He?
<laughs> kameraya bak bir de.
Yo.
Çok ışık var.
Yok olmaz.
Özgü. Özgü. Bak ben pelefeleme çanta yaptım. Bak burada da var. Moj moj gibi. Arkadaşlar saat 4 olduğu için ben uyuyacağım. Bye. Sonra açarım tekrar. Ay bu da döndü. Ay ilk molamızı verdik. Biz arabada duruyoruz ki annem şey içiyorlar. Of. Arkadaşlar burası o kadar şarkı çok. Ay,
Yine kokusu var.
Balon balığına dönmüşüm.
Özgü buradan bakınca şey gibi duruyor. Yanık. Böyle kapkara olmuş gibi duruyor.
Arkadaşlar ben size söyledim mi bilmiyorum biraz. Şuradan tutayım. Güneş doğdu. Bir de saat 5:37. Bir de ben size söyledim mi bilmiyorum. Ben Antalya'ya gideceğiz diye bilirken Alanya'ya gidiyormuşuz. Ben başka bir otel zannetmiştim.
Oteli size söyleyeyim mi?
Aa.
Tamam.
Sanki sen çok alıyorsun. Arkadaşlar bir de 9 saat diye biliyordum ki ben bunu ChatGPT'ye söyledim. Ve ChatGPT bana 9-8 saat söyledi ki molalarla şey olarak biz genelde mola veren bir insan değiliz. Yani ancak bir mola falan verebiliyoruz. Ya da iki. Onun için 6 saat sürecek. Neyse şimdi biraz da film izlerim ve öyle bir şey olacak işte. Ya da yatarım tekrar. Bye.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. No heaven.
Arkadaşlar biz mola verdik tekrardan. Ve yemek yedik.
Neden?
Ama biraz daha mola vereceğiz çünkü gerçekten benim midem çok bulanıyor. Saat 7:36 ve ben film izliyordum. Midem bulandığı için kapıyı açtım. 2 saat bile kaldım. Ya arkadaşlar ya ben çok fazla çekemiyorum ama Sırf Gamonya diye izliyordum da. İndirdiğim sadece bir o var. Bir de başka şeyler var. Mesela ben şöyle bir şey çizdim. Onu göstereceğim. Boyadım daha doğrusu da. Mesela bunu boyadım. Yarısına geldim. Şuralar kaldı sadece. Evet. Burayı tamamlamışım. Buraya kalmış. Böyle. Arkadaşlar bir de çok heyecanlıyım. 2 saatim ne kaldı? Kulağıma bak. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Bir de kolyem nasıl basmıştım? Bir de kombinlerim efsane. Gibi için çok heyecanlıyım. Tabii ilk gün saç şortumu giyeceğim. Evet, biz tekrardan yola çıkıyoruz. Kapımı kapatıyorum. Bir de şuradan koyduk ki güneş gelmesin diye.
Ne? Hayır, kapat.
Özgü ne yapıyor? Ayaklarımı uzatıp uyumak istiyorum. Yayılmıştı. Özgü. Ne?
Değişik değişik hareketler yapma.
Şimdi telefonu al konuş. Aa, kaç saattir şöyle tutacağım ama böyle tutuyorum. Neyse artık böyle tutayım.
Özgü kafanda hala kulaklığın var ve çalışıyor. Özgü!
Ne var?
Kulak.
Neyse biz yola çıkıyoruz. Bye. Arkadaşlar bir saat kaldı ve sonra oteldeyiz. Bir saat kaldı. Şu an 9 saat.
Özgü şu an 1,5
Ne? Salak mısın? Hayır Öykü, 10'da orada oluyoruz ve saat 9.
Hani ilk kez mola verdik ya.
Arkadaşlar geldik biz. Otele geldik gördüğünüz gibi. Şimdi arabayı park edeceğiz ve rezervasyon yaptıracağız. Sesimi duymuyor olabilirsiniz. Ben buralar alta yazarım zaten. Ya da yazmaya da bilirim. Şu yanına oturabilir miyim? Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar 2 saat uyudum ve geldik. Sadece 2 saat uyudum. Ya da 1 saat, 2 saat ve 2 saat. Toplam 6 saat mi oluyor? 5 saat oluyor. 2 saatte oturdum diyelim. 6 saatte geldik. Oha lan. İyi yani bence. Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an annemi bekliyoruz. Sonra odaya geçtiğimizde açacağım. Oda turu yapacağım ve eşyalarımızı yerleştireceğiz. Ve sonra otelin birinci vlogu gelecek. Birinci, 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 birinci. Birinci, birinci, birinci. Birinci, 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 birinci vlog. Birinci yani bir gün. Onun için şimdilik kapatacağım. Kapatamadım. Yemeği yiyeceğiz ama fast food tarzı yiyeceğiz çünkü kapanmış kahvaltı. Galiba fast food tarzı yiyeceğiz, bilmiyorum. Şu an bütün parkı görüyorum. Evet.
Çanta ya. Yani şimdi alacağım geleceğim. Sosis iki tane, bir tane ay melemen, bir tane kruvasan, bir tane çikolata, bir tane de ekmek. <laughs> Bunları aldım, çok bir şey. Arabada gözleme yedim.
Arkadaşlar bakın pembe popurdak.
Onun için sıkıntı yok. Göster. Böyle. Neye nasıl göstereceğim? Ye.
Tadı pamuk şeker gibi.
Ay ters tutuyorum galiba.
Ah.
Ne alayım size?
Anne şunu da versene be.
Ice tea alayım mı?
Yok. Yiyip geleceğim. Yemeğimi yedim ve ne kadar kaldığını söyleyeceğim. Melemenin yarısı hepsi bitti tamamen. Ama sosisin bir tanesi kaldı çünkü beğenmedim. Çok beğenemedim. Meyve suyu da bitiremedim. Onu da beğenmedim. Meyve suyu güzeldi aslında da bitiremedim. Şimdi mayolarımı getirecek annem, sonra onları giyeceğiz. Çünkü odamız 2'de açılıyormuş. Bir de saat 10. Ya onun için biz de o sıra havuza gireceğiz. Onun için birazcık tuhaf oldu ya. Ekranda mı olması benim? Bir dakika. Biraz boktan gözüküyor ama. Şu an mayoları bekliyoruz. Öykü de yanımda oturuyor. Çok sıkıldık arkadaşlar. Herkes bir şeyler yapıyor. Havuzda yüzebilse bir şeyler. İnterneti girmeye çalıştık da girilmedi ki güzel değil falan bilmem ne. Üf. Çok sıkılmadım da değil yani. Çünkü havuza girmek için geldik ve size video çekemeyeceğim. Ya, muhtemelen çekeceğim. Annemler de gelecekmiş. Ama muhtemelen onlar giymeyecek. Ama muhtemelen babam gelecek ya da annem gelmeyecek. Ben de annemin gelmesini ve şezlongda oturmasını istiyorum. Annem de belki diyor. Neyse şimdi bakacağız. Ve arkadaşlar ben bir de iki kez aynı mayoyu giyebilirim. Çünkü benim mayom çok fazla yok. Öyle yani. Ama güzel mayolarım vardı diyebilirim.
Sabahlayamadım.
Bu arada bilekliğimi de taktım.
Özgü bak.
Evet, göstereyim. Arkadaşlar havuzu şöyle göstereyim. Havuzdan atlayacağım. Şöyle hepsini göstermeyeyim ki şurada da bebek aquası var. Şu sarı, sarı şey gösterebiliriz. O işte. Ve
Burada waffle yeri var.
herkes bize bakıyor. Öykü bir şey söyleyeyim mi? Bu ne ya? Bir de arkadaşlar yani 6 saat sürdü ve bayağı iyi sürdü. Bayağı kısa sürdü. Ve şu an video biraz az olmuş olabilir ama merak etmeyin, çoğaltacağım. Bir şey yapacağım. Azıcık havuzu göstereceğim. Sonra oda turu yapacağım. Klasik olarak buraları da göstereceğim. Ki zaten bütün YouTuber'lar oteli gezdiriyor. Ki zaten ben buraya ikinci kez geliyorum. Arkadaşlar bu otel çok güzel ama adını söyleyemiyorum ben ses. Onun için çok güzel bir otel. Onun için 10 üzerinden 10 aldı benden. İki kez geliyoruz ki bizi çok sevindiren bir otel. Güzel yani. Onun için beğendim. Onun için ikinci kez geliyoruz. <laughs> Niye bu kadar her şey ikinci kez, ikinci kez? Pardon, çok özür dilerim, buraları galiba keserim. Yani onun için oteli fulle biliyorum. Ama arkadaşlar bir de ben bugün işte arabadan çıkarken dedim ki telefon kılıfımı aldım mı? Yani su geçirmeyen kılıfım var. Onu size suyun altını gösterecektim. Sonra Öykü dedi ki almadık falan dedi. Meğersem almış, babam söyledi. Evet. Mayo kılıfların içindeymiş. Herkese de göstermiyorum çünkü videoyu sildirmemi isteyebilirler. Bir de arkadaşlar geçen video attım, valiz hazırlama vlog. Orada yarıda bitti, nedenini söyleyeyim. Benim tabletimde de şöyle bir özellik var. 25 dakikaya kadar video çekiyorsun, ardından video duruyor. Ve öyle bir şey oluyor. Ve CapCut'tan bunu ayarladım ki zaten ayarlayamadım, yüklenmedi. Onun için çok özür dilerim. Devamını çekemedim. Ben şimdi mayolarımı giyeceğim.